Evet kardeşim, aldık bizim böceği, geldik yine kankam. Kankam karşı takım böyle maşallah var valla. Bizim takım berbat. Adam gitti desteği Layla aldı. Neymiş? Her el ona destek geliyormuş. Kardeşimiz oyunu içinden geçti bile. Yine MS var. Yine evde değilim. Oo, çok kötü hem de. Buraları hemen serice alayım kankam ben. İnternet gitti. Vallahi internet gitti. Oo, ne oluyor? İnanılmaz MS var. Buraları hemen keselim. Vallahi oyun içinden geçtiler yani şu an. Layla destek alıyor adam ya. Yazıktır, günahtır vallahi. De son pikten aldı. Herkes aldı şeyini, main'ini. Aldı geçti. Çok MS var. İnanılmaz MS var. Çok yavaş kesiyoruz ya. Okey. Şuraları hemen temizleyelim kankam. Bunu atalım. Hiç bekletmeyelim. Bu tarafta bir şeyler dönüyor. Karşının piki ne güzel bak. Kufrası var, şeyi var. Bizim takımlar tuhaf abi ya. Bana gelen hep bir tuhaf derken o ne yaptı? Güzel. Kili benim almam güzel oldu valla. Ormancı olarak en güzel bana yarardı o. Oğlum hadi lan, bu niye kesmiyor böyle? Allah Allah ha. Şurayı da hemen alıvereyim. Sen onu bir sal. Çocuğu tekler miyiz? Şuraya yanaşır mı? Çok iyi oynadık bu arada. Şunu alayım, onu gireceğim, keseceğim. Bekle. Oğlum çok MS var ya. Vallahi böyle bir şey yok. Gel kardeşim. Kes şunu. Yok tamam, devam etmeyelim. Çarpı da attık, aşağıda gidemeyeceğiz. Ya da şöyle şuradan bir geçelim. Saber'dan korkuyorum ama yakalarsa var ya. Orada ne oluyor? Kestim mi kankam? Yok. Tamam, ben de o. Sıkıntı yok. Çok iyi. Şuradan Saber'a yakalanmadan geçersek tamam, tertemiz. Şuraları hemen temizleyeyim. Valla şu MS'de iyi bile oynuyoruz kankam. Orada bir şey oluyor. Kestim mi adamsın? Çarpı atacağım.
Aa, Saber üstteymiş valla. Kaplumbağaya girsek. Çok iyi kestiler. Valla takımca gayet iyiyiz. Çok şaşırdım şu an. Kes kankam, kes kes kes, çarpmıyor ama. Adamsın. Çok iyi. Şunun bir sarısını alsak. Çok iyi. O takım vallahi çok iyi. Oraya çöktüler. Geleceğim oraya, bekle. Sakin ol. Çok iyi. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Kardeşim. Yapıyoruz bu sporu be. Dur şunu da keselim. Derken bekle. Oradan geçsin o. Gördü mü? Kesti. Abi ben niye öyle bir şey yaptım ki ya? O kadar belli ki. Kesemez onu. Benim hatam orada vallahi. Kankam keyif alıyorsan bir like atarsan var ya çok çok mutlu edersin beni. Şu MS'le direniyoruz kardeşim. Şunu bir daha keselim, aşağı gidelim. MS'e baksana, hiç sabit değil. Bak MS'e bak. Görüyor musun? Valla bizim Layla maşallah var. Gitti, internet gitti vallahi. Tamam geldi. Geldim kardeşim. Çok iyi. Saber herhalde alta döndü. Aynen. Bence altta. Oğlum Char bağımsız bağımsız yürüyor. Buraya bir bakalım. Allah kahretmesin ya. Abi böyle bir saçmalık yok ya. Bazen adamda şans olacak kankam. Vallahi şans olacak. Tam atladım anda buradan Saber yürüyor ya.
Your team destroyed a turret.
<clears throat> Şimdi farmda neredeyiz? Zirvedeyiz. Çok iyi. Buraları hemen keselim. Kaplumbağa hiç oynamadık. Adam da oynamıyor derken oynuyorlar. Çarpı da attık orada.
Giremem oraya. Sattım kanka seni. Vallahi sattım ya. Şunu keselim biz. Hala geliyor ya. Ne yapıyorlar anlamadım ki. Ne yaptı ben anlamadım ki orada. Her türlü çıkarım ki oradan ben. Manyak. Mid'de bir şeyler dönüyor. Şurayı hemen temizleyeceğim. Red'imi alacağım, öyle gideceğim oraya. Gene gitti internet. Şaka gibi ya. Tamam oyna kanka. Oh. Oğlum vuramadık lan. Burada biri var mı? Yok. Varmış. Çok iyi. Kaşınıyor. Net kaşınıyor. Allah diyorum dur. Nerede o? Bir dakika bekle. Allah! Bu adam da full önüme çıkıyor be kardeşim be. Burayı hemen alayım. Yine mi öldük? Çok iyi. Tamam güzel. Böyle bir saçma bir hero olabilir mi ya? Geliyorum kardeşim. Onu yakalarız. Sıkıntı yok. Dur. Allah. Çok iyi. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Bunu hemen alayım kankam. Saber gelecek. Çok iyi. Buradan geç bakayım bir Lunox. Gel bakayım babacığım buradan bir. Bakayım dur gel. Çok güzel. Allah'ım şu tatlılığa bak. Şu tatlılığa bak. Çok iyi. Yok. Vuramadık onu.
Hemen alıp çıkmak istiyorum. Lütfen dur. Hayır. Abi böyle bir saçmalık yok ama ya. Vallahi yok abi böyle bir saçmalık ya. Bazı hero'ların değişmesi lazım. Böyle bir hero yok. Adam solda kimse görmüyor diyecektim. Kesti bu arada. Yok güzel.
Has been slain.
Ana ona tek atamadı. Çünkü şeyi varmış, kanadı var. Bakalım o bayağı öndeyiz ha. Vallahi çok öndeyiz. Hemen şuraları temizleyelim kankam. Bekle. Mavi mi de alayım?
Has been slain.
Çok iyi. Şu üstü de iteceğim. Allah'ım şu farmın güzelliğine bak. Kardeşim akıyor. Farm akıyor vallahi akıyor. 2-5 kime diyor? Saber'a diyor. Adam ne yapsın? Yapacağı bir şey yok ki adamın.
Your team destroyed.
Saber'ı tekler miyiz acaba?
You have slain an
Çok iyi. Bizim Granger nerede? Senin ağzına sıçtım biliyorsun değil mi?
mega kill.
Bir yanaşsana şuradan bir geç. Şuradan bir geç. Kardeşim geç buradan.
Turret. Okay.
Babacım gel buraya Granger. Gel babacım. Gel babam. Öldük. Kesinlikle öldük. Ya abi ya.
Have been slain.
Ulan dedim var ya atlarım oradan çıkarım da yok olmadı.
An ally has slain Lord.
Çocuğu teklemeye çalışıyorum ya. Şuraya kışkırtma yapalım biz. Oyun bitmez.
Ally has been.
Aynen oyun bitmeyecek. Aa bizde Brody varmış. Yemin ediyorum yeni gördüm adamı. Üstten farm geliyor kankam. Üstü bir itelim biz. Saber burada bir yerde olabilir mi acaba? Yok.
Tam benlik yer, bekle. Bekle. Sen öldün kanka. Bak bak tatlılığa bak. Geliyorum. Kardeşim. Seni bölerim. Şimdi kim var? Minis var. Kestiler mi? Kestiler. Keserler aynen. Şurayı da alalım kankam hemen. Valla bitirmeyi oynamıyoruz. Yoksa çoktan biterdi. Saber'ı doğmuş. Buraları hemen temizleyeyim kankam. Okey. Şimdi buradan kim geçecek? İyi ki atlamadım valla. İyi ki atlayamadım orada. Çok iyi. Var mı buradan görüş vermeye gelen? Gel bakayım kankam buraya. Şuraya bir gel Granger. Granger buraya gel. Babacım buraya gel. Yok. Granger, Granger dur. Tamam. Atlayacak mı? Atlamadı. Orada biri var, gördüm onu. Şöyle geçersek görmez. Çok iyi. Kessene şunu. Aa, ölmeyeyim be. Ulan ölmesem var ya orada.
An enemy has been slain.
<clears throat> Valla çok güzel oynadık. Gayet keyifli maç. Kaç kill çıkmış oluyor kankam? 47, 57, 57 kill. Güzel. Kes kardeşim onu. Onu kesemezsiniz. O adam kesti onu. Bizim Brody çok kötü yalnız ya. Vallahi Brody çok kötü.
Team destroyed a turret. Team destroyed a turret.
Vallahi Minis güzel oynuyor. Eline sağlık çocuğun.
Ally has been slain.
<clears throat> Hala bitirmeyeceğim. Lord'u almayacağım. Şunu bir anlamadım. Lord buradan buraya mı koşuyor? Ne oluyor? Anlamadım onu.
Şimdi aha benim şey orada. Ha buraya geldi Lord. Kardeşim şuradan geç. Abi şu tatlılığa bak ya. Dur şuradan bir duralım burada. Abi böyle bir saçmalık yok ya. Yemin ediyorum 6 kere öldüysem 4'ü Saber'a herhalde ya. 5'i hatta. Bütün kili benden aldı çocuk.
Ally has been slain.
Çok kötü oynadı. Çıkamayacak oradan. Oha kesti çocuk onu. Kufra erken atlasa var ya orayı. Aa, Lord'u aldılar. İyi maç çekişmeli oldu. Güzel oldu. Şu Saber'a var ya öyle bir ayar oldum ki. Nerede base atıyordur o? Orada gidiyor. Burayı geçelim. Buradan Saber gel bakayım. Oha!
You have slain an enemy.
Burada durma. Oğlum o niye hasar yemiyor lan? Tamam. Buradan kimi indiririz? Şunu bir al. Atlayacak. Bekle. İyice kafalarını karıştıracağım. Oğlum bir git lan. Gel bakayım buraya. Tamam. Çok iyi. Şuradan da bunu keseriz. Ha. Allah kahretmesin, tutturamadım. Lord'u kes kankam, Lord'u. Oyunu vereceğiz ha bu gidişle. Verdik oyunu valla. Çıksana kankam. Verdik valla oyunu. Bitirmezsen çok iyisin. Yok giremezler. Layla var elimizde.
Been destroyed. Our turret has been destroyed. Turret is under attack.
Ölmezse diyeceğim, öldü vallahi çocuk ya. Yapacak bir şey yok. Oyun bitti. Bir de kolaydı yazıyor.
Under attack.
Bitirseydik iyiydi kankam valla. Keyif alacağız. İşte böyle video çıksın diye de böyle şeyler de oluyor. Aptallığımıza doyum olmaz. Yapacak bir şey yok. Keyif aldım ama öyle bakıyoruz. Zaten rank durumu falan bitti. Keyif aldıysan sen de bir like atarsan bir de yorum patlatırsan çok çok mutlu edersin beni. Kaybettiğime takılmıyorum. Video güzel oldu. Aynen öyle. Şunu bir report edelim. Hatta şöyle yapalım. Ne diyelim buna? Şöyle yapalım. Kankam MVP bizdeymiş. 22'yi 7 bitirdik. Gayet güzel. %32 hasarla mükemmel bir maç. Kankam görüşmek üzere. Allah'a emanet.